Yorumlardaki linke tıkla, Tuttur'a üye ol, kuponunu yap, fanzine özel 130 TL bonus kazan. Tuttur, en kral sensin.
Ama Galatasaray'ın bir 6 numara ihtiyacı bariz. Bu yüzden doğru transfer.
İki defansif orta saha görebiliriz bazı maçlarda. Zor soru. Halil mi Diagne mi? Hadi buyurun.
Biraz daha böyle hani topu oraya vereyim, kaptıkça hızlı gideyim.
Hı. Galatasaray'da Florya'ya giriş çok kolay hale geldi bazı oyuncular için. Çıkış çok zor maddelerden dolayı. Fanzin Galatasaray'a hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Serkan Korkmaz'la beraberiz. Galatasaray gündemini konuşacağız. Transfer dönemini masaya yatıracağız. Hareketli, dinamik, hızlı bir program sizi bekliyor. Hoş geldiniz Serkan abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. İşte biraz karalar bağladık milli maç nedeniyle.
Dünden sonra
Siyah perdede de kaybolduk, kusura bakmasınlar. Yedekte getirdiğim gömlek seninkiyle aynı renk.
pişti pişti oluyorduk aslında.
Pişti, tam pişti oluyorduk.
Yani zor zor bir gündü.
Olabilirdi aslında, aynı takımdayız sonuçta.
Evet, zor bir gündü dün milli takımımız için.
<laughs>
Şimdi futbolda artık çabuk değişiyor gündem ama biz Galatasaray gündemini konuşacağız. Ama önce bir hatırlatmamız var. Sponsorumuzla ilgili yeni bir gelişme var. Hemen onu hatırlatayım müsaadenle. Arkadaşlar biliyorsunuz Tuttur sponsorumuz Fanzin'de ve bu hafta başlayan yeni bir kampanya var. Şöyle ki Fanzin'e özel ilk kuponda şimdi videonun altında görmüş olduğunuz linkte 130 liraya varan bonuslar mevcut. Hemen bu linke tıklayın, üye olun ve kuponunuzu yapın. Özel bonus fırsatını kaçırmayın. Ama aynı zamanda normal kampanyalar devam ediyor. Onlar da yeni üyelere özel ilk kuponunuzda 100 liraya varan çeşitli kampanyalar var. Ama bu kampanyadan sadece yeni üyeler değil, henüz üye olmamış kişiler de faydalanabiliyor. Lütfen bunu kaçırmayın diyelim. Ayrıca Tuttur'da kazandıran yeni kuponlar, sosyal medya fenomenleri, sürpriz tiyolar ve banko maçları kaçırmayın. Her hafta size bir fenomen tanıtıyoruz. Bu hafta da James Gist adlı kullanıcı Tuttur'da 1216 kişiye yaklaşık 204 bin lira kazandırdı. Siz de kuponu şu an ekranda görüyorsunuz. James Gist'in kuponunu. Bu fırsatı kaçırmayın. Sosyal medya fenomenlerini takip edin ve tekrar hatırlatalım. Videonun altındaki linke tıklayın, üye olun. 130 liraya varan kampanyaları kaçırmayın diyelim. Programa hoş geldiniz. Serkan abi, çok değişik bir dönem geçirdi Galatasaray transferde ve bugün itibariyle Assunçao'yla da anlaştı. Ön libero mevkindeki eksiğini de tamamlamış oldu sayısal olarak ve yaşına baktığımızda 21 yaşında bir oyuncu. Çok tanıdığımız bir oyuncu değil. Açıkçası ben çok fazla izleme fırsatı bulamadım.
Ben de tanımıyorum.
Genelde hep araştırırım biliyorsun. Ama evet, ama hani çok fazla nasıl diyeyim?
Araştırdım tabii bir şeyler ama
Yani 90 dakika maçını izlemeden ya da sadece görüntülerine bakarak yorumlamak doğru değil aslında. Hepimiz için söylüyorum.
en azından birine benzetebiliyor olmamız lazım.
Evet.
Onu da yapamıyoruz şu anda.
Aynen öyle. Çok kapalı kutu.
Scout transferi değil mi?
Evet. Nasıl değerlendireceksin son günü ve Galatasaray'ın genel transfer politikası?
Şimdi genel transfer politikasına gelmeden sondan başlayalım. Assunção ya da Asunçao, hani Assunção da diyen var, Asunçao da diyen var.
Hı hı.
Bir kere bir 6 numara. Biliyorsun burada ben herkes Gedson Gedson derken hoca Gedson'u 6 oynatmayacaksa veya sadece 8'lerle bir orta saha kurmayacaksa benim anladığım kadarıyla Galatasaray'ın esas ihtiyacı 6 numara deyip duruyorum ve bu sadece bu sezona mahsus bir şey değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok uzun süredir böyle.
Fernando sonrası da olmadı.
Aynen dolmadı. Yani Taylan falan aslında gidiş yolundan 6 olarak kullanılmış çocuklar ki bence helal olsun aslında 8 hatta 10 numara olarak düşünülen bir oyuncuyken 26-27 yaşında birden mevki değişikliğiyle başka bir yere özelleşti ve milli takıma kadar yükselmeyi başardı.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Ama Galatasaray'ın bir 6 numara ihtiyacı bariz. Bu yüzden doğru transfer.
Hı hı.
Maliyetinden bağımsız oyuncuyu da tanımıyoruz. Nasıl ki kaleci lazım, kaleci alıyor. Oh, Galatasaray kaleci aldı, kaleci lazımdı dedi.
En azından asıl yeri ön libero olan, asli görevi ön libero yani ön libero olarak görev yapmak olan bir oyuncuyu aldı Galatasaray.
Aynen. Bir adam lazım.
Sayısal olarak bir avantaj bu.
Aynen. Fatih Hoca dörtlü oynayacak büyük bir ihtimal, kuvvetle muhtemel.
Hı hı.
Bazı maçların kolay rakiplere karşı skor gerektiği dakikalarında üçlüye falan dönebilir. Zaman zaman da kaydırmalı, biliyorsun Fatih Terim'in kendine has bir anlayışı da vardır. Ama hani tek 6 numara önünde 2-8 gibi bir şey yapacak galiba.
Hı hı.
Ben öyle yorumluyorum.
Bazen de şöyle yapıyor. Mesela Berkan Taylan'ı yan yana oynatıp, şimdi bir tanesi Asunçao da olabilir.
Evet.
Asunçao Berkan, Asunçao Taylan.
Hı hı.
Önüne Cicaldau.
Asimetrik de kurabiliyor biliyorsun.
Evet.
Bir kişi sağda, bir kişi sol ön.
Yani iki ön libero mesela büyük maçlarda ben şöyle tahmin ediyorum. Hoca bu sezon, geçen sezon onu yapamıyordu. Berkan'ın gelişiyle beraber orada bir alternatif de oldu.
Doğru.
Şimdi bir oyuncu daha katıldı. İki ön libero, yani iki defansif orta saha görebiliriz bazı maçlarda.
Hı hı.
Avrupa Ligi'nde olabilir. Deplasmandaki atıyorum Marsilya maçında tek ön libero yerine iki ön libero çıkabilir Galatasaray. 4-2-1-3 aslında. 4-1-4-1'den Galatasaray biraz anlayış değiştirdi. Morutan'ın gelişi özellikle buna çok büyük etken. Cicaldau'nun gelişi çok büyük etken. Çünkü o bağlantı oyununda değil.
Yani 4-2-3-1 değil.
4-2-1-3 bu.
Ben de öyle düşünüyorum.
1-3 çünkü 1 dediğimiz öndeki ikilinin önündeki Cicaldau tam olarak forvet arkası olmadığı için merkez orta saha, ofansif orta saha biraz daha bağlantı oyuncusu orada.
Yapıştırıcı.
Diğer iki kanatta sağ kanat sol kanat çizgiye basarak oynayan bildiğimiz 4-3-3'ün aslında kanatları. O yüzden 4-2-1-3 diyorum.
Aynen.
4-2-3-1 demiyorum.
Biliyorum biliyorum.
Yani bunu doğru anlatmak lazım.
Yani derdini anlıyorum.
Aynen, yani Galatasaray ufak bir dokunuşla aslında çok şeyi değiştirdi şimdiden. Ha, bu hayata geçer mi? Başarılı olur mu? Onu göreceğiz. Ama bir değişim olduğu kesin taktiksel anlamda.
Ama Trabzon maçına dönersek e, Ayağının tozuyla bir kaleci oynatırsın, ayağının tozuyla bir golcü oynatırsın ama tabii orta sahada defansif orta saha olarak bir anda Assunção'yu Trabzon maçında 11 oynatmaz diye düşünüyorum ben Fatih Hoca.
Hı hı. Hı. Ve Taylan'la Berkan da hazır.
Aynen. Yani bir dörtlü savunma, işte Luyindama'lı, Nelson'lu, sağda Boey'li, solda Van Aanholt'lu, kalede Muslera'lı.
Hı hı. Boy. Hı hı.
Önlerinde Berkan Taylan, onların önünde Cicaldau, sağda Morutan
Büyük ihtimalle yan yana. Çok büyük ihtimalle Morutan, solda Kerem, ileride zor soru.
ya da tam tersi
Halil mi Diagne mi? Hadi buyurun.
Halil. Ama Galatasaray'ın birinci forveti Muhammed Mustafa olmalı. Bu benim yani uzun vadeli görüşüm. Ama Trabzon maçında tahminimce Fatih Hoca Halil'i oynatacaktır. Yani
Ben de Trabzon maçına daha uygun olduğunu düşünüyorum Halil'in.
ben de.
Çünkü bekleyecek zaman zaman Galatasaray. Trabzon'un öyle bir üçüncü bölgesi var ki. Yani topu bir kere almaya çalışacak. Aldığında da Trabzonspor taraftarın etkisiyle, o görkemli oyunuyla baskı kurmaya çalışacak. O baskıyı da Diagne ile aşmak mı yoksa Halil'le aşmak mı? Yani Halil'in daha doğru bir hamle olacağını düşünüyorum. Ama Diagne de tabii kaçırdı ama yine de formda Galatasaray'ın şu anda iyi durumda olan oyuncularından bir tanesi.
11 de çıkabilir.
Evet, yani kim oynasa aslında bir şey denmez ama sanki Halil daha uygun olur gibi.
Bence Halil oynayacak.
Milli takım performansı da Halil'in ortada.
Gayet iyi.
Mesela en son Hollanda maçında Van Dijk'a hafif faulle karışık yaptığı o sert hareket, topu hala kovalaması, 6-0'dı skor. Yani herkes maç bitsin diye düşünürken Halil hala istiyordu.
Bir şeref sayısı kazandırdı.
Ve kaleciyi geçmesi, son anda ayak değiştirmesi. Halil gerçekten çok değişik stili olan bir oyuncu. O yüzden o forvet konusunu aynen öyle.
Çatala astığı top Cebeli Tarık maçında.
Siz de videonun altına lütfen yazın. Sizce Trabzonspor maçında Diagne mi Halil mi oynamalı yoksa Serkan abi dediği gibi Mustafa Muhammed mi olmalı?
Yani ben Galatasaray'ın birinci forvetinin Mustafa Muhammed olması gerektiğini ve bu onda ısrar edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Genel olarak ama sen dedin. Hı hı. Hı hı.
Bonservisinin alınacağına dair haberler de biliyorsun çıkmaya başladı.
Hı hı.
Galatasaray'ın bundan sonraki ilk transferi, transfer bitimi, yani transfer dönemi bitimindeki ilk transferi bir bonservis alma hikayesi olacak. Muhtemelen Mustafa Muhammed'in bonservisi alınacak.
Aslında en doğrusu Mustafa Muhammed'in bonservisini alıp Ocak'ta ya da Haziran'da aldığının zaten üzerine satacağın çok aşikar.
Beklemek biraz. Satmak.
Yani bunu görmek için dahi olmaya gerek yok.
Bu kadar.
Yani adamın yaşı ortada, potansiyeli ortada. Yapamadıkları operasyonu yönetimi bence yapması gerekiyor. Galatasaray oradan çok rahatlıkla kar elde edebilir. Ama bu süreci nasıl yaşayacak, işte o önemli.
Katılıyorum. Belki de birinci forvet olarak yaşayacak ve kalacak.
İşte Halil de gelmişken, Diagne de bu durumdayken, işte hep diyorum ya güncellenmiş Diagne, yeni sürüm.
Belki sezon sonu gider. Devre arası bir Fransa Ligi, bir İngiltere Ligi, alt sıralar, Championship, şöyle bir kiralık.
Diagne için. <laughs>
Öyle bir şeyden, internetten kiralık bile gidebilir.
Hı.
Diagne'nin de piyasası var. Bayağı var yani.
Tabii canım. Tabii yani ve Premier Lig performansı iyiydi.
Hele kiralık gider yani.
Peki genel olarak Galatasaray'ın transfer politikasını nasıl buluyorsun?
Transfer politikası.
Çünkü benim hatırladığım, öyle pas atayım. 92-93 yıllarında futbolu o zaman internet çok fazla, neredeyse hiç yok. 97'de girmiştim ilk internete. Biz takip ederken bakıyorduk oyuncuların yaşlarına gazetelerin. Hatırlıyorum bayağı bir gençleşme operasyonu yapılmış. Taner Alpaklar'ın geldiği dönem. Çok Werder Bremen maçının olduğu dönem 6-7 tane genç oyuncu gelmişti. Ondan beri Galatasaray'ın bu denli bir gençleşme operasyonu as oyuncu anlamında hatırlamıyorum. Bunu nasıl görmek lazım?
Gençleştirme çok görece bir kavram.
Hı
Nasıl baktığına göre değişir. Galatasaray'ın ihtiyacı gençleştirme mi?
hı.
Bilmiyorum. Ama tabii ki 30 yaşın üstündeki tırnak içinde papaz oyuncularla hedefe gitmek bir strateji. Bunu bir strateji olarak yapan teknik adamlar var.
Hı hı.
Türk futbolunda da var çok önemli kariyerlere sahip teknik adamlar.
Yani Başakşehir o şekilde şampiyon oldu.
Aynen. Bu da bir taktik. Şu da bir bilgi. Bazen çok tekrar düşüyoruz ama vurgulamak lazım. Dünya üzerinde işte 5 büyük lig ve Türkiye bu 6 ligde son 30 yılda şampiyon olan takımların, yani 180 şampiyonluktan bahsediyorum.
Hı hı.
Kaçı 27 yaş 6 yaş ortalamasına sahiptir? 180.
Çok nadirdir. Yok denecek kadar azdır.
İstisna diyoruz ona, değil mi?
Tabii.
10 tane çıkarsa şaşırırım.
Tabii.
180'de 10.
Zor.
Yani gençleştirme bir stratejidir. Orta ve uzun vadeli bir hamledir.
Hı hı.
Kısa vadede şampiyonluk hedefinde ise 27, hani 26,5 28, 26,5 30, hatta zaman zaman Türkiye gibi liglerde 30,5 ortalamayla şampiyonluklar yaşanır.
Hı hı. Hı hı.
Ve oyuncular deneyimlendikçe sportif başarı şansı, önemli maç kazanma. Mesela derbileri kazananlar.
Hı hı.
Sadece Türkiye'dekilere bakmayalım.
Tabii. Tabii tabii.
Dünyada derbi kazanan takımların yaş ortalamalarına baktığında deneyimin üst düzey müsabakada ön plana çıktığını görürüz. Gençleştirme önemli. Galatasaray'ın geleceğini de kurgulaması lazım. Finansal durumlar ortada.
Hı hı.
Belki kim bilir, belki de yeniden önümüzdeki yıl bir takım tahditler finansal fair play uyarınca federasyon aracılığıyla, UEFA aracılığıyla Türk futbolunun üstüne çökecek. Yani ortadaki finansal tablo pek hayırlı gözükmüyor. Galatasaray'ın genç, gelecek vadeden potansiyelli oyuncuları bonservisiyle, ağırlıklı olarak bonservisiyle renklerine bağlaması doğru strateji. Bu işin maliyet, kar zarar analizi, işte federasyonun çizdiği hareket alanı içerisinde, harcama limiti içerisinde kalıp kalmadığı, UEFA süreçleri, bunları da takip edildiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bu yönde de haberler geliyor. Ben stratejiyi genel itibariyle doğru buluyorum. Artık tek bir şey kaldı. Alınan oyuncuların iyi çıkması.
Bu da bir şey. Anelka'yı alıyorsun, faydalanamıyorsun.
Hı hı.
Falcao'yu alıyorsun, faydalanamıyorsun. Castillo ben MLS'ten Trabzon'a geldiğinde yıldız olacak falan demiştim. Yani <laughs> giderken halay çektiler, horon çekti, teptiler Trabzonlular yani.
Şu da var aslında
Ha, bilemeyiz kimin iyi çıkacağını, kötü çıkacağını.
hep yaşını konuşuyoruz ya. Avrupa'da genelde 17-18 yaşında başlıyor oyuncular oynamaya. Bizde çok artık bebek yaş deniyor ama bizde 17-18'de oynatmıyoruz pek. Çok nadir ligimizde. İşte Emre Demir'i hatırlıyorum. Şimdi Ravil Tagir var.
Ara sıra oynama olur.
Evet, yani düzenli olarak oynamaya başlama yaşı bizde çok geç.
Düzenli olarak oynama 18, dünya üzerinde de %1 falandır limit, yani oran.
İşte İngiltere ve Almanya özellikle çok fazla yapıyor bunu son yıllarda. Bizde mesela neredeyse hiç. Yaşa bakıyoruz ama evet, yaşa bakıyoruz ama ben aslında biraz işin maliyet kısmını değerlendireceğim.
Çok fizikli Afrika kökenli oyuncularda görülüyor. Tabii canım.
Çünkü biz yaşı hep baz alıyoruz. Fakat Galatasaray yıllık ücret anlamında belki de son 10 yılda 15 yılda en doğru politikayı izledi.
Maaş yükü.
Maaş yükü, yaş evet kabul ama bir de maaş yükü üzerinden okursak meseleyi orası bence daha kritik.
Bu daha önemli.
Çünkü yaş tolere edilebilir, kiralık verirsiniz oyuncu için 5 yıllık bir yapı, Morutan ve Cicaldau uzun soluklu sözleşmeler.
Kesinlikle katılıyorum.
Onlar ilk yıl tutmayabilir, ikinci yıl kiralık verilebilir, üçüncü yıl tekrar gelebilir. Örnek veriyorum. Ya da işte Emre Akbaba'da uygulanan politika, Yunus'ta uygulanan politika gibi uzun vadeli projelerde bunlar var. Ama oyuncuya verilmiş yıllık ücretin az olması Galatasaray'ın olası vedalarda elini çok güçlendiren bir husus.
Doğru.
Şimdi normalde Babel'le ayrılamıyorsunuz. Neden? Babel'e öyle bir sözleşme yapılmış ki. Yani Florya'ya giriş kolay, çıkış çok zor.
Evi arabayı üstüne yapmışsın yani.
Aynen öyle. Yani Florya Galatasaray'ın, Adnan Polat'ın meşhur bir sözü vardır. Florya'nın 5 kapısı <laughs> vardır diye. Galatasaray'da Florya'ya giriş çok kolay hale geldi bazı oyuncular için. Çıkış çok zor maddelerden dolayı. Şimdi o kapılar daha genişledi. Artık çıkış daha kolay. O yüzden bence çok değerli. Yönetim ve Fatih Hoca başta olmak üzere bence çok doğru bir hamle yapıldı. Başarı gelmese bile, diyelim şampiyon olamadı Galatasaray. Bence bu hamlenin üzerine devam edilmeli. Yani bu operasyonun eksik olan tarafları neyse onlar önümüzdeki sezon tamamlanarak, çünkü hiçbir operasyon bir yılda tamamlanmaz. Eksik olan noktalar olacak. Ben sağ bek ve sol bek konusunda hocanın sağ bek başta olmak İsmail Çokçalış'ı istedi Galatasaray. Taleplerin devam edeceğini düşünüyorum Yedlin'den dolayı ve sol bek alternatifinin Ömer olmamasından dolayı. Halen Galatasaray'ın bek yedek eksiği var bence.
Kesinlikle.
Orta sahada 6 numara, istenilen 6 numara alındı mı? Soru işareti.
Bilmiyoruz.
İşte projeyi tamam, evet yani ama işte ilk sırada bu oyuncu Assunção yoktu.
Göreceğiz. Ve kiralık o oyuncu. Oyuncu kiralık.
Evet. Yani Assunção yoktu. Daha başka isimler var. Demek istediğim önümüzdeki sene belki başka bir 6 numara gelebilir. Yani Morutan devam eder, Cicaldau devam eder, 6 yenilenir gibi. Ya da işte sağ açık kim olacak? Morutan ofansif orta saha mı kullanılacak gibi gibi. Yani maaş üzerinden okursak bence yönetimin başarısını orada tutar tutmaz ayrı, veda ederken de çok olumlu bir tablo ortaya çıkacak gibi.
Daha iyi olur.
Trabzon maçı ne olur diye sorayım sana. Ben şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bence favori Trabzonspor. Yani şu ana kadarki sezon başlangıcı, kadro kalitesi, maçın Trabzon'da oluşu itibarıyla söylüyorum.
Hı hı.
Büyük maçların favorisi olmaz diye de bir laf vardır. Belli de olmaz tabii ki. Galatasaray tabii ki kazanabilir bu maçı. Ama favori Trabzonspor gözüküyor. Az da olsa o kadar da az değil diyerek de bir parantez açayım. Çok etkileyici ve gerçekten ürkütücü bir hücum gücü var Trabzonspor'un.
Hı hı.
Galatasaray'da Muslera'nın formu gördün mü yediği golü son Uruguay milli takımında? Biraz endişe verici değil mi Galatasaray adına?
Yani kötü başladı. İşte yedek kaleciden hep bahsetmemizin sebebi de biraz da oydu. Bazen de oyuncuyu hani yerli kuralından dolayı dinlendirmek bir iki hafta iyi olabilir.
Biraz da bu. İşte sol stoper olmayan bir sol stoperim var.
Aynen.
Luyindama hiçbir zaman tam güven uyandıramadı son döneminde. Yani tamam beklerde bir hareket oldu ama Galatasaray maça favori çıkamıyor. Yani favorisi olan bir maça çıkıyor.
Hı hı.
Bu daha enteresanı. Trabzon favori. Açık konuşmak gerekirse geçen sene bize birkaç örneğini sundu. Bir tanesi Alanya deplasmanıydı Fatih Hoca'nın.
Hı hı. Topu vermiş.
Ben kendi ilkelerimi çiğneyecek şekilde bir anlayışla çıktım bu maça dedi.
Hı hı.
İstediğini de 1-0'lık skorla mı almıştı?
Evet.
Yani biraz Fatih Hoca'nın genel oynatmak istediği taktiğin ve anlayışın, genel kariyerindeki anlayışın ötesinde bir Galatasaray izleyebiliriz. Yani iki defansif orta saha gibi oynayan Berkan Taylan tarzı bir şey izleyebiliriz.
Hı hı.
Daha hızlı kanat oyuncularıyla işte Morutan'dır, Kerem'dir, hatta en uçtaki Halil'dir.
Hı hı.
Biraz daha böyle hani topu oraya vereyim, kaptıkça hızlı gideyim tarzını görebiliriz.
Hı hı.
Ama şunu da belirtmek lazım. Beraberlik bence Galatasaray açısından kötü sonuç olmaz.
Bence bol gollü bir maç izleyeceğiz. Çünkü yani daha doğrusu şöyle diyeyim, bol pozisyonlu bir maç izleyeceğiz. Çünkü iki takımın da savunma anlamında, takım savunması anlamında sıkıntıları var. Trabzonspor çok güçlü bir 3. bölge rotasyonuna sahip ama bir o kadar da geri dönüşlerde sıkıntı yaşayan bir takım.
İnanılır gibi değil yani. %100 haklısın.
Galatasaray bence bu maçın kilidi orta saha. Orta sahada ayakta kalırsa Trabzonspor'un en yumuşak karnı orası. Berat, işte Siopis ya da Berat oynayacak. Tek ön libero oynuyor Trabzonspor. Bakasetas'ı iç kullanıyor Abdullah Avcı. Orada Galatasaray o alana eğer iyi bir şekilde oraya nüfuz eder ve o alanı işlerse, o geçişleri çok hızlı yaparsa Trabzon'u eksik yakalayabilir. Yani bu maçın taktiği Galatasaray'ın sabırlı oynaması, orta sahayı hızlı geçmesi ve Berkan Taylan başta olmak üzere Cicaldau'yla da beraber pas hızını, yani topun hızını arttırması gerekiyor Galatasaray'ın. Yani biraz koş koşa dönecek gibi ikinci yarı özellikle.
Öyle gibi.
Burada ayakta kalan kazanacak. Trabzonspor bence de iç saha olması dolayısıyla ve oyunu daha oturması anlamında yani transferler erken yapıldı ve geçtiğimiz sezondan bir ezber var. Bu Galatasaray yepyeni bir Galatasaray. Zamana ihtiyacı var.
Böyle okunursa mücadele bence Galatasaray açısından daha baskıyı hoca alır oyuncuların üzerinden. Ben eminim hocanın da çok yeni bir takım olduğunu oyunculara anlattığını biliyorum. Florya'da bir takım inşa ettiğini ve bunun bir günden geceden sabaha olmadığını da biliyoruz. Defalarca hoca bunu yaptı. Ama bu ölçekte uzun zamandır ilk defa oluyor. Bu kalabalıkta.
Hı hı. Galatasaray'ın bir avantajı da bence Galatasaray kaybederse tabii ki kabul edilebilir bir futbol ve skorla çok büyük bir yara almaz.
Hı hı.
Trabzon'da Trabzon'a yenilmiş olur. Ama Trabzon bu kadar istim üstündeyken ve beklentiler çok yükselmişken bu kadrodan bu maçı mutlaka kazanmak isteyecektir.
Aynen öyle.
Onlar da kazanırsa inanılmaz artan ivmeyle hedefe doğru giden ve şampiyonluğun belki de en güçlü adaylarından biri olarak isimlendirilen, en güçlü adayı olarak isimlendirilen bir takıma dönüşebilirler. Çok kritik bir maç. Yani Trabzonspor açısından biraz daha baskının, hatta tribün baskısıyla birlikte yoğun hissedileceği bir maç.
Hı hı.
Galatasaray hani 1-0, 2-1 falan kaybetse ne ol, yani kim ne diye Trabzon'da kaybediyorsun. Bu her sezon, her Trabzon'a, her Galatasaray buna maruz kalabilir.
Hı hı.
Bu çok normal bir sonuçtur.
Ve yakın tarihte çok sıkıntılı maçlar da yaşadı Galatasaray.
O yaşandı. Bir de şey çok kritik bence.
Tudor zamanını hatırlıyorum, daha başka maçlar.
Burada Abdullah Avcı, teknik heyet, Trabzon şehri, Trabzon takımı. Ben Uğurcan'ı asla suçlamıyorum. Benim için hala milli takımın ilk kalecisidir. Bence Türkiye'nin de en iyi kalecisi.
Hı hı.
Ama 6 gollü bir mağlubiyet en çok kalecileri yaralar. Burada da Trabzonspor açısından da hani negatif söylenebilecek şeyler maç öncesinde bunlar.
Abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Keyifli bir program oldu. Galatasaray gündemini değerlendirdik. Haftaya yine beraber olacağız ama önce bir hatırlatmamız var. Programın başında sponsorumuz Tuttur'un yeni kampanyasını sizlerle paylaşmıştık. Bir kez daha altını çizelim. Bu videonun altındaki linke tıklıyorsunuz ve kupon yapıyorsunuz, üye oluyorsunuz ve 130 liraya varan kampanyadan faydalanabiliyorsunuz. Siz de Tuttur'a abone olun ve kazanmaya devam edin diyelim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yorumlardaki linke tıkla, Tuttur'a üye ol, kuponunu yap, fanzine özel 130 TL bonus kazan. Tuttur, en kral sensin.